Merhaba sevgili öğrenci arkadaşlarım. Şimdiki konumuz benzerlikle ilgili çok önemli bir kural olan Thales teoremi ya da Thales kuralı. Bu kural nedir? Şöyle bir birlikte gözden geçirelim. D1 ve D2 doğruyu 3 tane paralel doğru parçasıyla ya da doğruyla kestiğimizde oluşan sağ ve sol taraftaki parçalar orantılıdır. AB uzunluğuna X, BC'ye Y, D'ye Z, EF'ye T dersek birinci kural X bölü Y eşittir Z bölü T. Diğeri de aslında bunun bir sonucu arkadaşlar, çok farklı değil. X bölü X artı Y, sol taraftaki oran bu. Aynı şekilde hareket ediyoruz sağ tarafta oran yazarken Z bölü Z artı T. D1, D2 ve D3 doğruları paralel olduğu için 12 bölü 6 Thales'in kuralına göre eşittir X bölü 5 yazabiliriz. Buradan da içler dışlar çarpımı yapılırsa 6x eşittir 60, x eşittir 10'dur. Burada şöyle bir yorum da yapabiliriz arkadaşlar. Daha pratik olsun diye ya da bir sağlama da olabilir, bu fark etmez. 6'nın karşısındaki parça sol tarafta 6 birim, sağ tarafta bunun karşısında 5 birimlik uzunluk var. Sol tarafta 12 birimlik bir uzunluğun karşısında, parçanın karşısında bunun iki katı kadar bir uzunluk yer alır. O da nedir? 10 birimdir. Bakın bu şekilde de bir yorum yapılabilir. İkinci Thales kuralı şöyle arkadaşlar. K ve L gibi iki tane doğru A gibi bir noktada kesiştiğinde bunlara paralel iki doğru çizersek şu şekilde D1 ve D2 gibi, burada benzer üçgenler oluştuğu için üçgenlerin kenarları orantılıdır. Yani D ile B, E ile C açısı birbirine eşit yöndeşlikten dolayı. A zaten iki üçgenin ortak açıları. Bu nedenle arkadaşlar AD bölü AB, AE bölü AC yazılabilir. Bir de ne yazacağız en son? Tabanlarını yazacağız. DE bölü BC. Sağ taraftaki kural kelebek benzerliği arkadaşlar. Bu şekilde isimlendiriliyor. Aslında bir Thales teoremi bu. Şöyle AB bölü AE, CA bölü AD, BC bölü DE yazıyoruz. Nedeni de şu arkadaşlar. Şu açılar ters açılar olduğu için birbirine eş. C ile D iç ters açılar. B ile de E iç ters açılar olduğu için aynı açının karşısındaki kenarlar ne yapıyoruz? Bakın AC noktanın karşısında. AD nerede? Noktanın karşısında. Dolayısıyla AC bölü AD. Şurada da aynı şekilde BA ile AE aynı açıların karşısında olduğu için bunları birbiriyle oranlıyoruz. Yine aynı şekilde BC ile DE de aynı açıların karşısında yer alıyor. Şimdi bunları örneklerle iyice pekiştirelim arkadaşlar.
İkinci sorudayız. D1, D2 ve D3'ler birbirine paralel doğrular. BD'nin uzunluğu DF'nin 3 katıymış. Öyleyse DF uzunluğuna K diyelim. Getirelim şuraya K'yı yazalım. BD bu durumda ne olur? 3K olur. BD şurası. AE'nin uzunluğu da 12 birim olarak verilmiş. 12 santimetre olarak verilmiş. Buna göre AC ile CE'nin farkı nedir diyor. Arkadaşlar bakın sağ taraftaki parçaların oranları nedir? Bellidir. 3K bölü K. Bu ikisinin oranı 3 olduğuna göre AC'nin CE olan oranı da 3 eşittir. Yani ben K'nın karşısına M dersem 3K'nın karşısına sol tarafa ne demem lazım? 3M demem lazım. Ki 3M bölü M ne olsun? 3 olsun. 4M ne eşit olur? AE 12 olduğundan 12 eşit olur. Buradan M nedir? 3'tür. M 3 ise şurası 3 birim, şurası 9 birim olur. 9 santim. Öyleyse 9 eksi 3'ten cevap nedir? 6 santimetredir. Üçüncü soruda 4 doğru parçası birbirine paralelmiş. Şunlar birbirine eşit. Ve CK ile EK arasında şöyle bir oran var. CK'ya ben 2A dersem şurası ne olacak? 3A olacak. Şurası da zaten ikisi eşit olduğu için 2A olacak. CD 4 birim, FE 9 birim, 9 santimetre. AB ile LK arasındaki fark nedir diyor. Önce Thales teoremini kullanalım. Daha sonra da bir doğaçlama yöntemi uygulayalım. Bunun için şöyle yapalım arkadaşlar. C'den bir tane paralel doğru parçası çizelim DA'ya. Şuraya da ne diyelim? T noktası olsun. Şura M, şurada N olsun. DC ile şuradaki LN ne olur? Eşit olur. 4 santimetre. Şurası da 4 santimetre. Buraya ne kalır? 5 santimetre kalır. Şurası da 4 santimetre. Eğer şu parçayla şu parçayı bulursak AB'yi ve KL'yi bulmuş oluruz. Şu üçgeni sağ tarafa bir taşıyalım arkadaşlar. Şimdi buraya Thales'in kuralını uygularsak arkadaşlar şöyle yapacağız. Bakın 5A'da taban 5 ise isterseniz yazalım arkadaşlar. 5A bölü 5 ise 2A bölü soru işareti diyelim. 2A bölü soru işareti ne olur? 2 olur. Bunu görmek zor değil arkadaşlar. Bakın 5A'da 5 ise 2A'da bura ne olur? 2 olur. Benzer mantıkla arkadaşlar 5A'da 5 ise 7A'da ne olur burası? 7 olur. Getirelim bulmuş olduğumuz uzunlukları yerine yazalım. Burası 7 santimetre. Burası 2 santimetre. LK'nın uzunluğu toplam 6 santimetre. AB'ninki 11. Aradaki fark nedir? 5 santimetredir. Pekala doğaçlama dediğim yöntem ne arkadaşlar? Şunları zaten 2A, 2A, buraya 3A, 3A diye yazmıştık. O da şöyle arkadaşlar. DC 4 santimetre iken aşağıdaki FE 9 santimetre birim.
Doğaçlama dediğimiz yöntem şöyle arkadaşlar. Şunları bir yazalım. Az önce yazmıştık. Şöyle. DC 4 iken aşağı doğru paralellere çizilmiş. Buraya geldiğinde bu paralel ne olmuş? 5 birim artmış. Bu 5 birim artma bakın sağ tarafta 5A'da gerçekleşmiş. Demek ki her bir A'da ne kadar artıyor? 1 birim artıyor. Öyleyse 4, 2A'lık mesafeden sonra şöyle sağa doğru yatık olan bir mesafeden bahsediyorum. 2 artacaktır ve burası ne olacak? 6 olacak 2 arttığı için. 2A'da 2 artıyorsa 3A'da 3 artacak. 5A'da 5 artıyor. Öyleyse 7A'da ne kadar artacak bu 4 birim? 7 artacak. 4 artı 7 nedir? 11'dir. Gördüğünüz gibi AB yine 11, L kaydı 4 bulduk. 11 eksi 6'dan nedir? 5 santimetre. Bunu daha pratik çözeceğim arkadaşlar. 3'ün karşısındaki parça 5 ise 12'nin karşısında ne olur? 12 3'ün 4 katı olduğundan burada 4 tane 3 olduğundan burası ne olacak? 20 olacak. Daha doğrusu 3 bölü 12 1 bölü 4 5 bölü ne 1 bölü 4 olur arkadaşlar? 20. Öyleyse burası 20 olacak. Bakın ne kadar kolay bulduk. Getirelim yerine bunu bir yazalım. Şimdi AB'yi bulmak için de şöyle bir yöntem izleyelim arkadaşlar. 6'dan 8'e ne kadar artmış? 2 artmış. Sağ tarafı da kullanabilirim. Sol tarafı da fark etmez arkadaşlar. 3 birimlik mesafede 6 ne kadar artmış? 2 birim. Öyleyse 12'lik mesafede ne kadar artacak? Bakın arkadaşlar. 3'ün karşısındaki artma 2 birim. 12'nin karşısında ne kadar artar? Bunun 4 katı kadar. 8 artar. Öyleyse 8 artı 8'den burası ne olacak? 16 olacak. AB'yi bu şekilde bulabiliriz. Pekala Thales'i kullanarak nasıl buluruz? Onu da bulalım. Thales'le bulmak için D'den CB'ye paralel çizeriz. Daha sonra şurası 6 birim olur. DC 6 birim olduğu için. EF 8 olduğundan buraya 2 kalır. Şuraya T dersek TB uzunluğu da 6 olur. Burayı bulursak AB'yi de bulmuş oluruz. BF'yi zaten bulmuştuk deminden. Pekala burayı nasıl bulacağız? Bakın şöyle arkadaşlar. Sol taraftaki kenar uzunluğu 3 iken taban 2 ise sol taraftaki kenar 15 iken ne olur? Bakın 3'te 2 ise isterseniz yazalım arkadaşlar. 3 bölü 2 15 bölü soru işareti. Buradan da ne olur? 2 çarpı 15 30. 30 bölü 3'ten 10 birim bulunur. Burası 10 ise AB ne? Bakın yine aynı değeri bulduk. 16. İkisini topladığımızda cevap 36.
Bu dersimizde son sorudayız arkadaşlar. DE ile BC paralel olduğundan EBC açısı ile DEB açısı iç ters açılar olup birbirine eşittir. DBE üçgeni ikizkenar üçgen oldu. Öyleyse DB uzunluğu nedir? 4 birimdir. Şimdi Thales'e göre x bölü x artı 4, x bölü x artı 4 eşittir 4 bölü 6. 4 bölü 6 da sadeleştirsek 2 bölü 3. Sonra şöyle içler dışlar çarpımı yaparsak 3x eşittir 2x artı 8, x eşittir 8'dir. Hoşça kalın gençler. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.